Şahmaran, büyüleyici güzellikteki yılanlar kraliçesi. Bedeninin yarısı insan, yarısı yılan olan gizemli varlık. Ve Osmanlı'dan günümüze kadar bu gizemli varlığı gördüğünü iddia eden insanlar. Bu hikaye bir efsane mi yoksa gerçeklik payı var mı? Kararı size bırakıyorum. Videonun sonundaki sırrı öğrenmek için izlemeye devam edin. Bu gizemi çözmek için önce Şahmaran efsanesine bir göz atalım. Odunculuk yaparak geçinmeye çalışan Cemşab isimli fakir bir genç, yine arkadaşlarıyla odun için ormana giderken olaylar başlar. Önce daha öncesinde denk gelmedikleri bir mağaraya rastlarlar. Merak edip mağaranın içine girdiklerinde ise mağaranın içinin bir kuyuya açıldığını fark ederler. Kuyunun içi ise bal petekleriyle doludur. Bu durum karşısında şaşkınlıklarını gizleyemeyen Cemşab ve arkadaşları balı toplamaya karar alırlar ve aralarından balı çıkarması için Cemşab'ı seçerler. Balı alsın diye Cemşab'ı bir iple bağlayarak kuyuya bırakırlar ve balı toplamaya başlarlar. Ama işin sonuna gelince arkadaşları Cemşab'a ihanet eder ve ipi salarak Cemşab'ı kuyuda bırakırlar. Karanlık kuyuda tek başına mahsur kalan Cemşab, çaresizce birinin sesini duymasını bekler. Bu bekleyişi sırasında bir delikten küçücük bir ışık huzmesi fark eder ve elindeki bıçakla oyuğu daha da genişletir. Deliği büyüttükçe ışık da artmaktadır. Delik iyice büyüyüp Cemşab diğer tarafa sürünerek geçtiğinde gördükleri karşısında adeta büyülenmişti. Heyecandan gözleri açılmıştı. Gördükleri adeta cennetten bir köşeydi. Çeşit çeşit çiçeklerle süslenmiş yemyeşil bir bahçe. Bahçe yılanlarla doluydu ama sanki Cemşab'ı fark etmemiş gibiydiler. Hiçbiri ona zarar vermiyordu ve o şaşkınlık esnasında hayretle dona kalmıştı. Çünkü karşısında bedeninin altı yılan üst kısmı ise çok güzel bir kadın olan bir varlık vardı. Bu yılanların şahı olan Şahmaran'dı. Cemşab'ın korku ve hayretini anlayan Şahmaran, Cemşab'ı yanına çağırarak kendisine güvende olduğunu ve bir zarar görmeyeceğini, kendisinin misafir olarak ağırlanacağını söyler. Bunun üzerine şaşkınlık ve korkusunu biraz da olsa üzerinden atan Cemşab Şahmaran'a başından geçenleri anlatır. Ve bu sohbet uzadıkça uzar. Cemşab ve Şahmaran artık birer arkadaştır ve bu arkadaşlık Şahmaran'ın bahçesinde yıllarca sürer. Cemşab o kadar alışmıştır ki oraya zamanın nasıl geçtiğini, nasıl yıllarca burada kaldığını fark etmemiştir bile. Ama günün birinde Cemşab ailesini özler ve artık kendi dünyasına ve ailesine gitmek ister. Korka korka bu düşüncesini Şahmaran'a açar. Şahmaran bu ayrılığın sonunda kendisinin ve sırrının açığa çıkacağını tahmin etmektedir. Bu Şahmaran'ın sonu demekti. Ama çok sevdiği Cemşab'ı da kırmak istemiyordu. Sonunda Cemşab'ın isteğini bir şartla kabul edeceğini söyledi.
Cemşab, bu mağaradan ve olaylardan kimseye bahsetmeyeceğine dair yemin edecekti ve hayatı boyunca asla hamama gitmeyecekti. Cemşab, yemin vererek bu sözleri tutacağına dair söz verdi. Ve ayrılık vakti. Cemşab, yılanların yol göstermesiyle geldiği kuyudan geri giderek eski hayatına döndü. Cemşab yıllarca başına gelenleri anlatmadan sözünü tuttu ve Şahmaran'dan kimseye bahsetmedi. Ama günün birinde ülkenin kralı rahatsızlandı ve amansız bir hastalığa yakalandı. Hekimler buna bir çözüm bulamıyordu. Kral gitgide kötüleşiyordu. Bu sırada büyü ve mistik olaylarla da ilgilenen başvezir eski kadim kitapları araştırarak kral için bir çözüm bulabileceğini düşünüyordu. Ve sonunda aradığını bulmuştu. Şahmaran, bu gizemli varlığı bulursa kralı iyi edeceğine inanıyordu. Ve bunun için tüm halka Şahmaran'dan bahsederek onu kim gördüyse gelip krallığa haber vermesini emretti. Ama gelen giden olmadı. Kimsenin bu varlıktan haberi yoktu. Çaresiz vezir kitapları araştırıp Şahmaran hakkında daha fazla bilgi bulmaya çalışıyordu. Ve işte Şahmaran'ı nasıl bulacağına dair bir yol bulmuştu. Kitaplara göre Şahmaran'ı gören kişinin vücudunda pullar olacağına dair bir bilgi vardı. Vezir hızlıca yerinden kalkarak görevlilere civardaki tüm halkın zorla hamamlara götürülmesi ve vücutlarının kontrol edilmesi emrini verdi. Bu emir Cemşab'ın sırrının açığa çıkması demekti. Cemşab dirense de sonunda vücudunun pul pul olduğunu gören vezire ya Şahmaran'ın yerini söyleyecekti ya da kellesi gidecekti. Ve ölüm korkusuyla istemeye istemeye de olsa sırrını ifşa etmişti. Şahmaran'ın yaşadığı bahçeye açılan kuyunun ve mağaranın yerini vezire söyledi. Askerler kuyudan girerek Şahmaran'ın yuvasına saldırdı. Ama Şahmaran gücüne rağmen Cemşab'a bir zarar gelmemesi adına direnmedi. Ve yılanlar da insanlara zarar vermesin diye kralın adamlarıyla giderken yılanlara önemli bir iş için gittiğini ve kısa zamanda geri geleceğini, yılanların onu beklemesini söyledi. Ve Şahmaran kralın sağlığı için ölüme doğru gidiyordu. Ve bunun sebebi de kendisi ölmesin diye arkadaşının ölmesine razı olan Cemşab olmuştu. Yine de Cemşab'a anlayış gösterip affetmişti. Şahmaran, öldürülmeden önce son isteğinin eski arkadaşı Cemşab'la baş başa biraz sohbet etmek olduğunu söyledi. Bu sohbet esnasında Şahmaran, Cemşab'a önemli bir sır vermişti. Beni öldürdüklerinde vücudumu üç parçaya ayırmalarını söyle. Çünkü vücudunun bir kısmı tedavi edici özellikte, bir parçası zehir hükmünde ve son bir parçası ise tıp bilgeliği sırrını taşıyordu. Hangi parçanın hangi işe yaradığını Cemşab'a iyice anlatarak arkadaşına son bir iyilik daha yapmıştı.
Günün sonunda Cemşab'ın yönlendirmesiyle vücudunun üç ayrı parçası üç ayrı kazanda şifa niyetiyle kaynatılmıştı. Kral Cemşab'ın kendisini yönlendirdiği kazandaki iksirden içerek şifa bulmuştu. Vezir ise daha sağlıklı ve bilge olmak ümidiyle Cemşab'ın yönlendirdiği diğer kazandaki iksiri içmişti ama bu iksirin birazdan sonunu getireceğini bilmiyordu. Ve en son Cemşab Şahmaran'ın tıp bilgeliği için tavsiye ettiği kazandaki iksiri içerek Lokman Hekim oldu. Efsaneye göre bu hikaye hem Şahmaran'ın hem Lokman Hekim'in ortak hikayesi. Peki Şahmaran'ın bahçesindeki yılanlara ne oldu derseniz, efsaneye göre onlar hala Şahmaran'ın öldürüldüğünden habersiz ve ondan aldıkları emir üzerine onun geri gelmesini bekliyorlar. Ve bir gün onun öldüğünü anlarlarsa bu insanların sonu geldi demektir. Bu efsane farklı toplumlarda ve şehirlerde farklı şekillerde anlatılıyor ama hepsinin ortak hikayesi aynı. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Sizce bu efsane gerçek olabilir mi?